Evet, şu anda İhsan Öncan'ın çilek bahçesindeyiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi çileklerin gelişi gayet güzel. Değil mi İhsan Bey? Ne düşünüyorsunuz çilekler hakkında?
Evet. Yani çilekler güzel. Yani bu ilaç yani bayağı bir faydasını gördük yani ön, öncekiden ilaç, bir tek ilaç kullandık bir çeşit, o da B beş A.
Ne kullandık? Organik gübre.
Evet, organik B beş A ilaç.
Organik. Başka hiçbir şey vermedik mi?
Hiçbir ilaç vermedik. Hiçbir şey.
Sadece
Bir tek ilaç, bir tek ilaç çeşidi verdik.
kaç kere kullandık?
Üç defa.
Alttan,
İki defa alttan, bir defa da üstten aldık.
üstten. Herhangi bir hastalık da söz konusu değil maşallah. Her şey çok güzel.
Evet. Hastalık yok çok şükür.
Tamamıyla organik.
Evet.
Ben yiyip tatmak istiyorum. Tamamıyla organik. Evet. Gerçekten çok güzel bir lezzet. <laughs> İnanılmaz bir aroma var.
Evet.
Yani hiçbir şeye vermeden böyle bir çileğin gelmesi mümkün değil diyorsunuz. Ama B beş A böyle güzel sürümlü bir çilek getiriyor.
Evet. Bir de şu vakitlerde daha.
Bir de bu vakitlerde.
Evet, biraz da erken. Yani bir de çileğin durumuna göre, vakitine göre yani çok güzel şu an.
Çok güzel diyorsunuz. Yani bundan sonra B beş A'yı kullanması.
Evet.
Aynı zamanda da ekonomik değil mi İhsan Bey?
Ya çok ekonomik. Şu anki bu ilaç, bunu zaten başka ilaç kullansaydık şimdiye kadar bu ilacı hiçbir böyle bu zamanda yapamayacaktık.
Bunu da yapamayacaktı.
Ama ya çok fazla aşırı ilaç çeşidi kullanacaktık.
Fazla para gidecekti.
Ya kaç çeşidindeydi? on on beş çeşidi geçer şimdiye kadar ilaç kullandık.
Ama sadece B beşe.
Bir tek ilaçla üç defa attık, işi bitirmiş olduk.
Evet. Arkadaşlar, sayın seyirciler, gayet masumane bir şekilde iki yüz yetmiş beş liraya altı dönümde hiçbir şey vermeden böyle leziz, organik ve hiç hastalık olmadan daha çok rekoltele gelebilecek çilek getirdiğini söylüyor İhsan Bey. Ben de katılıyorum. Allah inşallah bu ürünle hiçbir şekilde nazar değirmesin. En güzel çilekleri, en güzel organik ürünleri insanlarımızın yemesi şeyle. Ümit ederim bundan sonra kullanırsınız.
Teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ederiz.